Bir kadın yanlışlıkla bir tableti fırlattı. Tablet havaya çarptı ve bir ses çıkardı. İkisi de hemen şoke oldu ve donup kaldı. İnsanlığı iki milyon yıldır şaşırtan bir sorun ortaya çıkmıştı. Adam hızla arabaya koştu, bir yangın söndürücü aldı ve havaya çılgınca püskürtmeye başladı. Aniden önlerinde bir nesne belirdi. Bunu gören kadın aceleyle orduyu aradı. Kısa bir süre sonra ordu üsse adam gönderdi. Onlar ordunun on yıldır başarısızlıkla arama yaptığını söylediler. Kadın onların hikayesine açıkça inanmadı. Ancak küçük, siyah cihaz normal ışıkları kapatıp mavi bir ışık yaktığında gözlerinin önünde birdenbire uzaylı bir uzay gemisi belirdi. General gördüklerine zar zor inanacak kadar şoke olmuştu. Bu tür görünmez bir gizli savaş uçağını insanlığın ne kadar sürede geliştireceği kim bilir. General heyecanla bir fotoğraf çıkardı ve dikkatlice karşılaştırdı. Bu son on yıldır bulamadığı uzay gemisinin ta kendisiydi. Ancak şimdi general bir sorunla karşı karşıya olduğunu fark etti. Herhangi bir canlı gemiye dokunduğu anda uzaylılar konumunu hemen tespit edebilecekti.